Onlar bir avuçlar, onlar zannettiler ki Türk bayrağı görüyorsunuz her yerde, her yerde dalgalanıyor. Ve Bayrampaşa'mızın iki şehidi Halil İbrahim Yıldırım ve Ümit Yolcu kardeşimize Allah'tan rahmet dileyelim. Ve sevgili kardeşimiz tam bu noktada şehit olmuştu. Ama diğer kardeşimiz yaklaşık buradan bin beş yüz ya bir buçuk kilometre uzakta havadan gelen bir mermiyle şehit oldu. Ama ben doksan birde doğuda askerlik yaptım ama ben şunu dedim, inşallah şehit olurum ama olmadı. Şehitlik mertebesi çok güzeldir ve bugünkü durağımız, bugünkü nöbetimiz ve genç arkadaşlarımız görüyorsun Bayrampaşa'dayız ve onlarla konuşacağız. Bakalım ve bu akşam da saat yirmi bir otuzdan sonra sevgili Aziz Bey, Aziz Kurt Bey ve Enes'ten aldığım bilgiye göre saat yirmi bir otuzdan sonra bütün İstanbul'u, bütün Bayrampaşa'yı, bütün halkımızı buraya bekliyoruz arkadaşlar. Ve öncelikle hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Ercan.
Ercan'ım, e, Bayrampaşa'da on ikinci günü buralısın ve o geceyi veya e, duygularını anlatır mısın?
İlk gece biz hemen Tayyip Erdoğan, Başkomutanımız Tayyip Erdoğan sokaklara dökülün dediği zaman hemen belediyenin önünden Çevik Kuvveti'nin önüne geldik. Burada tankın üzerinde bir yarbayı gördük. Bizi halkı görünce karşısında hemen havaya doğru ateş etti. İns- halkı e, püskürtmek için biz de şey halkla hep beraber tank
Ona yarbay deme, FETÖ'cü, terör yarbayı de.
FETÖ'cü yarbayı.
Çünkü burada bir kardeşimizi şehit etti, doğru mu?
Tam o sırada biz ikinci halkla beraber tankın üzerine yürüdüğümüzde e, Ümit Yolcu kardeşimin üzerine doğru sıktı. Kalbin üzerine geldi e, G üçten sıktığı mermi. Ondan sonra halk hep beraber tankın sağından, solundan, arkasından hepsinden hep birlikte binerek e, komutanları ve asker ve uzman çavuş vardı. Etkisiz hale getirip silahları elinden alıp polislere teslim ettik.
Evet, bugün saat on dokuz otuzda sizlere dedik ki buyurun gelin Bayrampaşa'ya, Çevik Kuvvet e, Müdürlüğü'nün önünde Bayrampaşa halkı, işte Bayrampaşa halkı. Başkanım, gerçekten ben Sayın Başbakanımızın torunu, hani dedi ya, on iki yaşında torunum geldi dedi bana ki dede bunlar bizim askerimiz değil mi? Bu olay dediği zaman şuramda bir şey kaldı. Yani yutkunamadım başkanım. Neler oluyor başkanım?
Türkiye'de on beş Temmuz tarihinde halkımız bir destan yazdı. Bu destan öyle bir destan ki İkinci Kurtuluş Savaşı'nı Mükemmel bir şekilde halkımız kazandı. Yani otuz Ağustos zaferini biz on beş Temmuz'da halkımızla birlikte tekrar gerçekleştirdik. O nedenle ben halkıma şükranlarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Onlar araziye çıkmasaydılar, sokağa çıkmasaydılar, dünya lideri sevgili Cumhurbaşkanımız, sevgili Cumhurbaşkanımız o telefonun ekranından, ekranından halkımızı sokaklara davet etmeseydi, bugün belki burada sizinle bu konuşmayı yapamayacaktık. O nedenle çok duyarlı bir halkımız var. Bu halkımız her şeye muktedir. Egemenlik kayıtsız çarsız milletindir. O Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yazılmış olan bu o yazı bugün artık gerçekleşti ve milli irade hakim oldu. Öyle bir milli irade ki halk yüreğini, göğsünü siper ederek tankların üzerine hücum etti. O aradaki askerleri derdest etti. Ellerinden silahlarını aldı. O silahları alırken de onlarla yaptığı mücadelede, tankın üzerindeki mücadelede şehit düştü. iki yüz ellinin üzerine şehit verdi bu millet, bu necip millet, bu ecdadına yakışan bir millet, Osmanlı'nın torunu olan bu millet korkmadan cesaretiyle, heyecanıyla, aşkıyla tankların üzerine yattı. Ve bu operasyonu durduran bu millettir. Dünya lideri sevgili Cumhurbaşkanımızdır. O nedenle böyle destan yazan, tarihe not düşen bu halkın önünde ben hürmetle, muhabbetle, sevgiyle eğiliyorum.
Peki Bayrampaşa'mızdan bakınca iki tane pırlanta gibi çocuğumuz şehit oldu. doksan birde asker olduğum zaman doğuda şehitlik mertebesini çok istedim ama Allahu Teala nasip etmedi. Ne mutlu ki onlara nasip etti. Öyle diyelim mi başkanım?
on beş Temmuz gecesi Çevik Kuvvet'in önünde üç tane tankı getirmişler. Tankların bir tanesi karakolun önündeydi, iki tank da Çevik Kuvvet'in önündeydi. İşte o S M S'lerle sokağa çıkan halkımız tankların üzerine doğru döndüğü an, tankın üzerine hücum eden gençlerimizden bir tanesi oradaki yüzbaşıyla yapmış olduğu o çatışma sonucunda onun silahından çıkan kurşunla maalesef orada şehit oldu. Yine aynı şekilde o yüzbaşının havayı silahlaması, yani havaya silah atması sonucunda da diğer bir kurşunda on beş yaşındaki Halil İbrahim kardeşimize isabet etti. Ve böylece Bayrampaşa iki tane şehidiyle sekiz tane de gazisiyle birlikte biz övünüyoruz. O gün orada halkımız, Bayrampaşa halkı, Çevik Kuvvet'in önündeki o tankları müsaade etmeseydi, teslim almasaydı, o askerlerin ellerinden silahlarını almasaydı, o komutanların da ellerinden silahlarını almasaydı, Biliniz ki çevik kuvvetin önünü kapatmışlardı, karakolun önünü kapatmışlardı ve onlar dışarı çıkamıyorlardı. Ve halkımız, cesur halkımız, kahraman halkımız, Bayrampaşa'nın güzel insanı geldi ve şehit olma pahasına tankın üzerine çıktı ve tankın üzerindeki askerleri alaşağı etti. Ondan sonra onları paketledi ve çevik kuvvet, çevik kuvvete ve karakola teslim etti. Ve böylece tankların üzerine çıktılar. Tankların üzerine çıktıktan sonra da çevik kuvvetin kapısı açıldı ve çevik kuvvet polislerimiz geldiler. Tankları böylece teslim aldılar. Bir kahramanlık destanı yazdı Bayrampaşa halkı.
Ba- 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 Türkiye'nin her tarafında halkımız sokaklardaydı. Ne mutlu ki Cumhurbaşkanımız e, televizyonun anons ettiği an ve binlerce, milyonlarca bütün dünya genelindeki Türk insanı, dünya şunu biliyor artık.
Evet. Evet. Evet.
Yani polis askerden daha önce Türkiye Cumhuriyeti benimseyen, Türkiye Cumhuriyeti'ni sahiplenen bir halk var.
Doğru.
Yani bunun da esprisini yapmışlar bugün. Yani Fransa'da mı bir yerde bir şey olmuş başkanım, biliyor musunuz? Demişler ki askere gerek yok, Türkiye'den vatandaş çağırın demişler yani onların önünde durması için.
İşte burada vatan, bayrak, millet ve devlet. Yani bu dört unsur üzerine halkımız sahiplenme duygularıyla ortaya çıktılar ve bir oldular, iri oldular, diri oldular, hep birlikte kardeş oldular, hep birlikte Bayrampaşa oldular, hep birlikte İstanbul oldular, hep birlikte Türkiye oldular. İşte bu manzarayı Avrupa gördü, Amerika gördü, diğer işbirlikçiler gördü ve FETÖ gördü en başta.
İsrail gördü, her yer gördü. Aynen.
Ve onlar bunu beklemiyorlardı.
Peki
Beklemiyorlardı.
yani şimdi şimdi başkanım e, bana gelen maillerde şöyle: sevgili başkanımız iki kardeşimizin ismini Bayrampaşa'da bir caddeye bir yere verecek mi?
Evet.
Böyle bir çalışmanız var mı?
Şimdi özellikle on beş Temmuz Şehitleri Caddesi olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki caddeyi geçen hafta Cuma günü meclisten oy birliğiyle geçirdik. Artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önündeki Haşim İşcan geçidiyle Gençlik Caddesi arası on beş Temmuz Şehitleri Caddesi oldu. İki, yine Bakanlar Kurulu kararıyla da birinci Boğaz Köprüsü yine aynı şekilde on beş Temmuz Şehitleri Köprüsü oldu. Şimdi inşallah biz de şu Çevik Kuvvet'in önündeki bu caddeyi Allah nasip ederse on beş Temmuz şehitlerimizin anısına Şehitler Caddesi olarak inşallah meclisimiz açıldıktan sonra bunu İstanbul Büyükşehir Belediye'mize takdim edeceğiz, sunacağız ve böylece bu caddenin adını Şehitler Caddesi yapacağız. Çünkü şehadet şerbetini kardeşlerimiz burada içtiler. O nedenle biz şehitlerimizi övünüyoruz. Gazilerimizle övünüyoruz. Bayrampaşa şehitleriyle ayağa kalkıyor, gazileriyle ayağa kalkıyor. İnşallah bundan sonra şu arkadaki kalabalığı görüyorsunuz. Bu kalabalık, evet, bu Bayrampaşa'nın gücü.
Bayrampaşa'nın gücü başkanım. Yaşlısı, genci, hepsi.
Burada, burada dışarıdan gelen insan yok. Benim on bir mahallemin on bir tane hanımefendileriyle, beyefendileriyle buraya geliyorlar. Şu sırayı görün. Burada bulunan bütün hanımefendiler. Bunlar geliyorlar buraya saat dokuza. Gecenin saat dördüne kadar, beşine kadar burada kalıyorlar ve burada muhteşem bir şekilde nöbetlerini tutuyorlar. Ne zamana kadar? Dünya lideri sevgili Cumhurbaşkanımızın nöbeti kaldırıncaya kadar biz burada nöbet tutmaya devam edeceğiz inşallah.
Biz dönem başkanı.
Ben de teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, bugün Bayrampaşa Belediye Başkanı Atilla Aydıner konuğumuzdu. Birazdan bakalım kimlerle olacağız. Teşekkürler Bayrampaşa. Bayrampaşa'yı görüyorsun efendim. Hayırlı akşamlar.